Merhaba arkadaşlar. Bugün Doors oynayacağız. Evet, Doors'un ikinci versiyonu. <laughs> Versiyonu diyorum. İkinci bölümü. Bunu unutmayın. Bir tane Doors videom var zaten. <laughs> Ne diyorum lan ben? Neyse tamam. Saçmalamadan. Evet, bu arada iki tur oynayacağız. Bu arada doğrusu çok saçma bir mod gelmiş yani. Ya böyle korku oyununu daha çok korku oyununa çevirmişler yani. Ne bileyim, Jack var. <laughs> Bıçaklı adam vardı ya, onun adı ne lan? Neydi? Hadi arkadaşlar, o var. Bir de yere muz koymuşlar oğlum. Muz denin korkunç mu? <laughs> Yere muz mu koyuldu ya? Muz yani. Bu güncellemeyi bileniniz var. Oğlum geliyorsunuz mu? Yok, bunlar gelmiyor. <laughs> Tamam, ben kendim ilerleyeyim. Şu an bir tane bile eşya almadım. Çünkü el feneri almak istiyorum. Şu an bir dakikada nereye geldik? 6'ya geldik. Oğlum nerede kaldınız lan? Gel. Bir şey değil, tamam. Ben de her seferinde onu çakmak zannediyorum ya. Ice vardık. Onun şansa bak, çakmak. O sözü deyince bana çakmak çıktı. Şanslıyım. Yemin ederim şanslıyım. O çekmeceye iyi ki o çekmeceye baktım. Gel gel. Gelin gelin. Oğlum geliyor olursunuz bak. O Jack nerede? <laughs> Gel oğlum gel. Nereye gidiyorsun ya? Ha, karanlık mı? He evet, karanlık. He çakmağı çaldım. Çakmak isteyen var burada, çakmak. Çakmak var burada. Çakmak var beyler, çakmak. Çakmak var. Çakmağı alın oğlum, çakmak. Neyse boş ver ya. Çakmağı birisi alsın diyorum, almıyorlar. Neyse var burada. Lan gene mi? <laughs> Ha, gene çakmak çıktı. Oğlum bir el feneri çık. <gasps> El feneri çıksa iyi. Anahtarı aldım, tamam, anahtarı bende. Anahtar bende.
Nerede kaldınız lan? Abi kesin öldün. Öldü. Oğlum nereye gidiyorsun ya? <laughs> Manyak çocuk. <laughs> Yanlış yere gidiyor. Işıklar kesilip mi gitti yoksa bana mı öyle? Anam rush. <laughs> Altıma ettim. Çık. Aa, öldü çocuk. <laughs> Ne oldu lan? Kaç öldü? Tamam. Bakayım. Aa, ölmüş. Diğeri nerede lan? Diğeri galiba şu an beni arıyor. Oğlum nerede kaldınız ya? Oğlum. Şu an benim bunu bekleyecek halim yok. Ben direkt gidiyorum. Artık nerede ölürsem orada videoyu kapatacağım. Kaçta kaldık biz? Tamam, 18. Sen kaçsın? Sen kaçsın? 19'sun yemezlerin. Gitmeden önce bir şuraları karıştıralım. <laughs> Tamam. 18'e doğru gidiyoruz. Ve Seek mi gelecek oğlum? Neden böyle bir yer var? Tabii gereksiz. Şey. <gasps> Mum. Mum abi, şansa bak, mum. Şansıma ya. Her şey şansıma çıktı ya. Şansa bak oğlum. O geldi hele şükür ya. Çocuk hele şükür geldi. Oraya bakma lan, baktım oraya. Orada ben ne gördüm lan? Hadi ben şu altını alayım. İnşallah bu ölmez de bununla bir C2 geçip de figürü geçeriz. Yoksa ben figürü asla, asla geç. Heh, anahtarı buldum, gel gel. Allah seni bildiğin gibi etmesin. Aa, şimdi burada beynim yanacak ama. 20 kaç, 20 kaç oğlum bu? <laughs> Allah seni. Tamam, bu yalan. 18'e girdik. Sonra 19'a mı girmiştik? 20. Allah!
Oğlum 21'miş lan. Öleceğim. Öleceğim yemin ediyorum. Ya osursalar öleceğim ya. 21'miş. Kafama. Gel gel. GG olma. Gel. Ay canım çok az. Osursalar öleceğim yemin ederim. <laughs> Canım çok az. Adam yokken bana ne? Dur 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 dur. Tamam 24. Sen kaçsın? Tamam 24. Aşağıda ne var? Oo. Tamam dur. Şuraya bir gir. Allah seni bildiğin gibi etmesin. Gel gel oğlum. Gir. Gitti tamam, çık çık. Oğlum çıksın. Gene mi lan? Yine aynı yer. Oğlum sen nerede kaldın ya? Koş. Koş koş. Koş. Allah'ım yarabbim. Gel burası var ya. Allah'ım yarabbim. Lan. Nereye geldik? <laughs> Da. Gel gel ilk şuraya gidelim. Gerçek kapı burada. Bak. <laughs> Şurayı aç. Tamam. Oraya bir cam bas. Cam diyorum. Tamam. Şimdi buraya gitmiş. Ben de şuraya gideyim. Tamam. Şöyle. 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 Tamam. Oha lan. 300 para oldu. Kaçtayız? Tamam. 27'ye gideceğiz. Gideceğiz. Tamam buralarda yok. İşte şuralarda olması lazım. Gel gel. Geliyorsun değil mi? Yok abi bu gelmeyecek. Arkadaşlar bir dakika. Ben CK gelince devam edeceğim. Arkadaşlar şu an CK yaklaştık. Ben şunu alayım. Ha, bunu buraya değil. Arkadaşlar bazen ben CK geçemiyorum. Da, oğlum sen neyine duruyorsun ya? Da şuraya koy. Yere alma bak kafanı kırarım. Aa, Seek gelecek. Birkaç oda sonra bir Seek gelecek. Ben az önce burada bir şey gördüm. Ya baya 595 altınım oldu lan. Evet arkadaşlar koşmalı bölge. Koşu bölgesi.
İnşallah ölmem. Hadi bakayım. Sıçtık sıçtık. Allahu Ekber. Koş la koş koş. Koş. Eğilip kalma bak, kafanı yüzünü kırarım. Aha burası tamam. Şanslıyım. Şurası. Kalk. Burası, burada da yok. Tamam. Tamam. Allah. Hayır. Abi nasıl ya? Ben hata yapmadım ki. Arkadaşlar bir dakika. Ben yine CK gelip geleceğim. Evet arkadaşlar, CK geçtik. Şu an video devam ediyoruz. Bu adamla birlikte. Şu an yemin ediyorum figüre geleceğiz. Anahtarı aldın mı? Bunu boşuna harcamak istemiyorum. Arkadaşlar bir de şey, iki tur C2 geçemedim yahu. Üçüncü turda sonunda geçtim C2. Yani bazen öyle oluyor yani, C2 geçemiyorum. Yani şimdi beni bırakacak gidecek. İnşallah anahtarlı bölgeye. Aa bak koşuyor ya karakter şimdi. O gitti. Gitti gitti. Oğlum hep böyle oyuncuları hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlarını bırakıyor da gidiyorlar. Tamam. Şeye geldik. Figür. Gel aga gel. Ne yapıyorsun abi ya? Hadi bakalım. Figürde ölürsem video biter. Ben nerede ölürsem video biter işte. Oğlum sen manyak mısın? Bu çocuğun beyni yok. Öldü değil mi? Yok. Yok hala ölmedi. Nasıl lan? Adam mı öldürmedi? Ha ayakta geziniyor ama. Geliyor ama. Lan yere öldü mü lan bu? Yok hala ölmedi. Aa buldu. Bir tane kitapta.
Ah burada. Tamam. Allah. Hı. Merhaba. Ah, şarj bitiyor. Ben şarja koyayım arkadaşlar. Adam kaç tane buldu lan? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kitap bulmuş adam. Ben tabii kitap konusunda o ne? Hayır, yoktan bir şey yok. Tamam ben üste gidiyorum. İnşallah beni takip etmez. Tamam. Buralarda yok. Buralarda da yok. Tamam. Allah. Geliyor geliyor geliyor. Şu araya saklanayım ben. Adam niye ayakta geziniyor? Arkadaşlar bir saniye durun ya. Arkadaşlar geri geldim. <gasps> Öldürüyor arkadaşlar beni. He. Burada ölürsem video biter. Abi nereden buldun bu kitapları ya? Dur buralarda. Oğlum şey mi kalmadı lan? Oğlum bu neden hızlı? Oğlum bize duvarı tosladı. Gördünüz mü? Duvarı tosladı. Abi gel gel. Oğlum buraya gelmiyor zaten. Neyine açıyor? Neyine alıyorsun lan o mumu? Neyine alıyorsun? Zaten canavar var. Kör müsün? Aa kağıdı almış. Oğlum ben kafama yedim. Kağıdı almayı unutmuşum. Şunu aç. Telefon. Şakasını buna gir. Tamam kardeşim. Şifre. Oğlum şifreyi çözsene. Arkadaşlar ben figürü hiç geçemiyorum. İnşallah bu adamın sayesinde geçerim. Ah. Ne?